Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Bana komşu olan bütün arkadaşlarımı komşu oluyorum. Videolarımı izleyen herkese de kalp bırakıp videolarını teker teker izleyip yorumumu, beğenimi yapıyorum. Şimdilikten hepiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoma başlayayım. Örnek modelimi aldım. Zürafamı çekmiştim. Modelimi başlayayım. Kiraz modeli yapacağız inşallah. Yeşil ipimi zürafama sabitleyeyim ve modelime başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane kiprik yaptık. Kipriğin tepesine tekrardan ipimizi düğümleyip hafif bombeli bir şekilde birinci zürafayı bırakıp ikinciye ipimizi sabitleyelim. Tekrar buraya bir tane kiprik. Aynı şekilde kipriğin tepesine ipimizi dümdüz, dümdüz bir şekilde bağlayalım. Geriye dönerken hafif bombeli bir tane zürafa bırakıp ikinciye ipimizi sabitleyelim. Buraya beş tane zürafa yapalım. Modelimizi yapmamız için beş tane zürafa yapalım. beş tane zürafa yaptık. En son zürafaya tekrar ipimizi sabitleyip diğer zürafaya da ipimizi sabitleyip geri dönüyoruz. Buraya bir tane yuva oluşturuyoruz. Yuvanın içine sinek kanadı yapacağız inşallah. Bir tane kiprik.
Yukarı çıkarken ipimizi dümdüz bir şekilde düğümlüyoruz. Geriye yuvanın içine dönerken hafif bombeli bir şekilde bırakıyoruz. Tekrar yukarı çıkarken aynı şekilde ipimiz dümdüz. Aşağı inerken hafif bombeli. Sinek kanadımızın birini yaptık. Bu araya iki tane şu mesafede kiprik yapıyoruz. Biraz uzun. Bu tarafına da tekrar bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Aynı şekilde. Şu şekilde modelimizin yeşilini yaptık. Tekrar bu tarafa da dört tane zürafa yapıyoruz. Ve ara modelimizi tekrar bu tarafa da uyguluyoruz. Bir tane kiprik yapıp kipriğin tepesine düğümümüzü atıp geriye dönerken bir tane zürafa boş bırakıp ikinciye ipimizi hafif bombeli bir şekilde düğümlüyoruz. Gerdir, ipimizi gerdirmeden.
Ara modelimiz şu şekilde oldu. Ara modellerimiz şu şekilde oldu. İsterseniz burayı beşerli yapabilirsiniz. Ben burada model çıkarttığım için bu kadar bana yeterlidir. Kırmızı ipimi alayım kirazlarımı yapmam için. İpimi kısa tutuyorum. İpimi de şöyle masramdan iğnemi geçiriyorum. Tırnak makasıyla kesiyorum. İplerim de bu şekilde çözülmeden duruyor. Modelimize başlayalım. Bu ara yaptığımız iki kipriğin birine ipimizi sabitleyip düğümümüzü atıyoruz. Başlangıç ipimizi de alta alıyoruz. Altta yürüteceğiz inşallah. Şu mesafede bir tane kiprik yapıyoruz. Küçük bir kiprik. Dönüye, geriye dönüyoruz. Kipriğimizin üstünde ipimizi ayarlayıp hafif biraz da geniş düğümümüzü atıyoruz. Tekrar ip modelimizi çevirip modelimizin üstünden tekrar karşıya geçirip düğümümüzü atıyoruz. beş tane yaptım. Başlangıç ipimizi keselim. Diğer kipriğimize geçip az bir mesafe bırakıp ipimizi düğümleyelim. Ve aynı işlemi buraya da uygulayalım. Bir tane kiprik yapalım.
beş defa sağa sola modelin üstünden sağa sola geçerek modelimizi tamamlayalım. iki, üç, beş tane yaptım. İpimizi keselim. Arkadaşlar tırnak makasıyla keserseniz ipin fazlalığı kesinlikle görünmüyor. Şu şekilde. Diğer ipimi de altta yürütmüştüm, kesmi-, kesmiştim. Kesinlikle görünmüyor. Modelimiz şu şekilde. Başlangıç ipimi de keseyim. Modelimiz şu şekilde. Kibar ve güzel bir model. Eğer beğendiyseniz siz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın.